Vay, özledik bunu. Niye başlamadı? Arınç acil DC'ye mi baksın diyor.
Bir gecede yarım kapıyı silahın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma.
Ne alaka abi?
Çok iyi lan.
Evet. Ay.
Oğlum ne oluyor lan?
Ben onu anla... Bu. 3 tane mi?
Aynen aynen.
Senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var, düşmanlarım nispette de.
<laughs>
Kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem, bıktım, senle baş edemem ben.
Yanında arabadan geliyor bir de.
Öyle de geçiyor.
Ya ben bunu izlemedim. Oğlum nasıl? <laughs> Çok iyi.
Oğlum bu hakikaten çok başka bir kafa ya.
Wow.
Ne alaka nasıl satayım ya?
Öğretmen bak şimdi nasıl kalkıyor. Öğretmen ben göremiyorum değil mi?
Görünmüyor Bülent, gel de kendin bak.
<laughs>
Ben nasıl ya? Ben burada değil mi?
Çok iyiymiş, çok iyiymiş.
<laughs>
Listen, that child is going to be a pro athlete.
<laughs>
Oy. Ne?
Hayatta bütün şansını kullanmış.
Oğlum harbi o ne lan?
Bir gecede yarım kapıyı silahın namusuna. Son kez aklımı dizdim.
<laughs>
Oğlum böyle sınıflara girerken utanıyorduk lan.
Evet.
Kanka var mıydı sizde böyle şeyler? O şey bir tane defter olurdu.
Vardı vardı.
O defteri falan imzalatman falan gerekiyordu böyle.
Kanka biz defteri çalıyorduk genellikle.
<laughs> Niye çalıyordum defteri?
Sınıf kaptanı götürmüyordu. Haftalık bir götürüyordu. İmza atıyorduk biz. Ama bir yerden sonra mimledikten sonra olmuyordu işte o iş.
Allah Allah.
Ama bu başka sınıflara girme falan artistliğini yaptık ya çok. Çok yanlış sınıf falan diye. Sınıf başkanı çok yakın arkadaşım çünkü ne yapayım? Sınıf kaptanı işte. Biz kaptan diyoruz ya, sınıf başkanı mı oluyor? Kaptan olmuyor mu ya? Başkan kaptan aynı şey değil mi? Sınıf kaptanı. Abi şimdi ne alakası var? Ha kaptan ha başkan. Yani. Ne alakası var? Allah aşkına bana söyleyin ya.
Ne abi hemen çözelim.
Başkan ve kaptan arasındaki farkı söyleyin bana ya.
Başkan abi kaptan ne alaka abi? Gemi mi sürüyorsun?
İkna oldum lan. Tamam Sasuke.
Değil mi bak. Bu kadar yani yeter.
Bana da bir dört.
Sasuke bunu yaptırmamız var ha.
Hey yo yo chill. Hey yo chill chill chill.
Alright bro, I'm gonna see you later dog.
Hey yo yo yo.
I got you bro.
Ay.
Thanks for the quarter my guy.
Fena piştik bu arada.
Oğlum çıkamaz da oradan ha, imkansız.
Zaniolo. Zaniolo! Zaniolo! Roma belki çok kötü bir gece geçiriyor ama jeneriklik bir gol attı Zaniolo. İmza bir gol.
İşte yetenek bu.
Ne golü lan?
Yani Roma futbolda olumlu denilebilecek herhangi bir şeye belki.
Lan oğlum.
<laughs>
Ben de diyorum niye anlatıyorlar?
Bilecek herhangi bir şeye belki.
Ya.
Bu arada nasıl?
Ben de gol zannettim. Ben de gol zannettim Erman. Haklısın.
Aynen, çok özür diliyorum. Öyle
Oğlum 3 3 1 3 1 yazmışlar ama sağ üstte.
Bir gördük ki ilk anda.
Aga be.
Your turn.
Heyecanlı heyecanlı anlattı.
Gecelerim kapıyı son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma.
Ey Allah'ım ya. Şimdi bir şey demek istemem de.
Kolay gelsin abi. Bana bir çiğ köfte sarsana. Acı ister misin? Yok be abi. Yeteri kadar acı var zaten.
Ay. <laughs> Ne alaka? <laughs> İyi bu arada bu.
Şafak herhalde bu. Şafak'ın yan çarı.
Alarko kombiyi mi çalıyor şu an bu?
Aynen öyle.
Selamünaleyküm.
Gerçek kombi, gerçek konfor.
Güzel güzel bu arada yedirmiş.
Göte geldik. Götlüler buraya gelmenin bir ayrıcalık, göte girmenin bir ayrıcalık olduğunu söylüyorlar. 100 metre sonra göte gireceğiz. Götün lezzetlerine varacağız. Lezzetlerini deneyimleyeceğiz.
Dude, if I weigh 99 pounds and eat a pound of nachos, am I 1% nacho? What? If you drop soap on the floor, is the floor clean or is the soap dirty?
Dude, what are you talking about?
Bruh, you were born deaf. What language were you thinking? If you get out of the shower clean, how does your towel get dirty?
Oğlum benim...
Mm-hmm.
If Apple made a car, would it still have windows?
Alright, I'm going to bed before I get a contact high from listening.
<laughs> İyiymiş bu arada. Hayatımızı sikecekler dur.
Yapma yapma bak. <laughs> Sıkıntılı.
Before I get a contact high from listening.
Kaçıyor böyle.
Göründüğü gibi olan gücünü devletten.
Bir gece dayanım kapıyı
<laughs>
son kez
Yüzüm gözüm
Bu halde Türkiye'de olur ha bu ortam. <laughs> Çok iyiler ya. Hadi hadi Blazing Sails'e yavaştan toplansınlar kardeşim. Gemilere bile.
Bunlar abi.
Gemi sen yavaş yavaş toplansınlar şu videolar, iki video kaldı zaten izleyeceğimiz. Yavaş yavaş toplansınlar. Solkay'la Keç de indirdi bu arada oyunu. Bilgi dahilinizde olsun. Onlar da gelecek.
Hoş geldin Emre abi.
Alo.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş buldum.
Anneme söyle ben iyiyim.
Farkındayım, söyledim annene de. O Pera'nın mesajını dinledin mi?
<laughs>
Çok tatlı değil mi?
Çocuğu da mal ettiler yemin ediyorum. <laughs> Hayda şimdi Pera'ya da
Lan ne alaka çocuğu şey yaptılar ya.
Çocuğu da mal ettiler dedim. Pera'ya da dedim diye büyük ihtimalle bizim oradan da ayrı davaya girecek. İstismar oluyor.
Aa.
Aga be. Aga be. Vallahi üzücü şimdi. Durduk yere gene. Neyse. Devam ediyoruz biz şunu izlemeye. Blazing'e toplanmaya yavaş.
Barış
Ha.
sana Covid ekibini gönderiyor.
<laughs> Bu resmi hangi mal yapmış? <laughs>
Bizim Boğaçan.
Rip'in bugünkü pozunu gördün değil mi ortada ne karizma resim vermiş. Karizma resim vermiş orada ya.
Korona ekibini gönderiyorum.
Bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece
<laughs> Çok iyi ya.
Yüzüm şişene kadar Ağlamak istiyorum içip sabaha kadar.
<laughs> Çok iyi.
Şeker.
Ben şeker kullanmıyorum. Benim şekerim yanında.
Güzel bir söylemiş ki sanki küfür ediyor ama. Ben şeker kullanmıyorum.
Sanki çocuğun bir gülüşü doğal gibime geldi ya. Sanki bu çocuğun...
Değil mi? Çocuk bir hoşuna gitmiş.
Evet çocuğun yani bunu söyleyerek çekmişlerse bile çocuk bayağı bir hoşuna gitmiş. Belki yakın arkadaş falandır <laughs> bilmiyorum ama bu mutlu olmak, bu orijinal bir mutluluk bu arada.
<laughs>
Yani şey değil, bu fake falan değil. O fake'se bile bu duyguyu fake vermemiş yani. Baksana çocuğun spada.
Utanmış değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar martılar tek kişilik bu arada. İki kişi binmeyin.
Evet şu martılar iki kişi binmeyin ya. Oo, binince böyle oluyor işte. <laughs>
Kardeş oralet kivi neyim şey yok mu amına?
<laughs>
Niye bu kadar iyi lan bu video? Benim ya canım çok sıkkın ya da bu video fazla iyi bu arada arkadaşlar, böyle bir şey yok ya. <laughs> Ulan iyi güldük ha. Sistem uyarısı: lütfen yayın hesabında telif hakkı ihlaline gidebilecek film, dizi gibi içerikleri göstermeleri. Tespit edildiği de cezai işlem uygulanır.
Ne?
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 Nereden geldi abi bu mesaj?
Nimo TV'den geldi. Şimdi yan tarafta hani bu yayın ilk defa böyle bir bildirim görüyorum ben. Lütfen yayın esnasında telif hakkı ihlaline girebilecek film, dizi gibi içerikleri gösterme.
Bende var mı?
Be kardeşim bu bir dizi ya da bir film değil şu an fark ettiğine göre. YouTube'da öyle yapıyoruz. Bana bir daha böyle uyarı yollarsanız sıkıntı çıkacak söyleyeyim. Tamam mı? Rahatsız etmeyin lütfen. Okey dedim. Acaba futbol maçından mı ya?
Ha, o da olabilir belki maybe.
Abi sürekli atıyor, halde oluyor. Ben ilk defa böyle bir bildirim gördüm arkadaşlar. İlk defa.
Bana gelmedi ama mesela ben senin yayını veriyorum. Değişik.
Demek ki hedef benim. Ha şikayet mi etmişler?
<laughs>
Bu şikayet edilince mi olan bir şey bu? Reis telif atmıştır, az önce çıkmıştır ya. Şimdi ne alakası var arkadaşlar? Şikayet edince mi çıkıyor bu? Şikayet edince o şikayet edenlere sesleniyorum. Şşt. Al. Al. Yallah. Yallah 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 yallah. Hadi yallah.
Kalemi o bardağa atarsam sevdiğim kız bana geri dönecek.
<laughs> Bu da çok masum ya.
Kötü bir Spider-Man havası var nedense.
Nasıl zevki geldi?
Had to tell her she should act right. She just wanna talk about the time we had last night.
Aha, bu kraldan çok sağlam bir hareket bekliyorum bak.
Ha, bu bir şeyler yapar bu.
Çok çok sağlam bir hareket bekliyorum bu kraldan. İyi. Daha iyisi olabilirdi. Daha iyisi olabilirdi.
Evet.
Ne alakası var ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi yapmış bu arada.
Değil mi?
Bence olmuş bu.
Güzel güzel.
Yani bizim Türklerden biri yapsa büyük ihtimalle cringe damarımız patlayacaktı ama bence iyi yapmış.
Evet, güzel olmuş.
Bana bir kek hoca gelmedi bu. Ya Azra, sen niye drop yazıyorsun abicim? Ha, Azra.
Kim yazmış abi? Lan bize de drop giriyor da yani yapacak bir şey yok.
Hayrun Yağmur da yazmış.
Direkt giriyor da şimdi burada girdiyse drop.
Başka kim?
Sasuke şimdi burada drop girdiyse az önce de drop girmemiş midir sence?
Sevo da yazmış drop var.
Teknik olarak.
Kızlar da drop yazıyor.
Doğru abi. Abi yerine bir gitsene Barış abi.
Adamdaki vücut çok, yani çok iyi yapmış ya bu arada bu videoyu baksana.
Barış abi haksızlık yapıyorsun abi. Bunu iki defa izledik bak.
<laughs> Abicim.
Yerine git yerine.
Aynen kardeşim. Allah Allah.
Olmaz abi, drop giriyor diyorlar ya. Bak herkes herkes.
Ah.
Ha, biraz daha geri abi.
<laughs> Hayır hayır.
Abi biraz. Oo. Tamam ilerlet bakayım bunu biraz daha. Olmaz abi.
Dur dur. Çok iyi yapmış bu arada ya. Bayağı iyi. İyi. Bu akım ya. Böyle akım var.
Vardı vardı. Akım vardı ya.
Nasıl hakkım abi? Gir bakayım. Barış abi.
<laughs>
Abi nasıl hakkım?
<laughs>